Zombilerin bastığı okuldan kaçış bu. Al işte oğlum. Demek ki zıplasaydık kriteriyermişiz. Allah.
Solucan yemiş bu.
Amanın amanın nerelere gittik.
Bu solucan yemiş.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Dur.
Ne oldu?
Sesi duymaya çalış. He.
Evet.
Ee, Seyit Kaçana.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım bugün? Bugün Roblox günü. Roblox kapalı kaldı arkadaşlar, biliyorsunuz ki. O kapalı kaldığı süre boyunca Yusuf'la beraber sarılıp sarılıp ağladık. O ağladı, ben ağladım. O ağladıkça ben ağladım. Ben ağladıkça o ağladı.
Dur.
Evet. Ne oynuyoruz?
Askeriye çocuk dondurma.
Arkadaşlar korkunç dondurmacıdan kaçışla efsane bir oyunla başlıyoruz. Hadi oyunumuza geçelim.
Bir gözlü.
Ama bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey eksik. Ne eksik?
Ne eksik?
Beğeni.
Evet.
Hemen bir şurada girelim. Dondurma mı istedi canım?
Evet.
Bak, sorumlusu ben değilim. Gireyim mi girmeyeyim mi?
Hayır istemedim. Sen istedin.
Ben mi istedim?
Al sana dondurma, al al.
Allah'ım al işte, kapattı adam ya. Allah Yusruş'um. Bu nereye gitti Allah? Anam, yere dökülen dondurmalar bizi yakıyormuş. Hı, o zaman ne yapıyoruz canım? Dondurmalara değmeden gidiyoruz. Ama canımız bir çekti Yusruş. Şimdi o markette olsaydım ne yapardım?
Oh.
Sana ne yapacağımı söyleyeyim mi?
Ne yapacağım?
Yere atlardım. Sence ne yapardım?
Ne yapacağım?
Bunlar ne böyle ya? Eti puf var ya, onun üstünde böyle dökülmüş ya, adını unuttum şimdi. Bak, çok sevdiğim bir şeydi.
Kız kız. Sen böyle yere yatıp yalardın.
<laughs> Sen ne yapardın?
<laughs> Ben de.
Sen de ekmek mi banardın? Evet, şimdi nereden?
Oha. Oo.
Evet, dondurma yemenin de bir bedeli var bu dükkanda. Ağır bir bedel hem de. Paramparça oldu. Yusruş hangisi? Sol sağ. Sol mu?
So.
Al işte oğlum. Demek ki zıplasaydık kurtarıyormuşuz.
Biz.
Ama dondurma döner olduk. <laughs> Şişe geçirdiler bizi. Şiş dondurma. Bak bundan geçecekmişiz. Demek ki sağ sağ. Bura kilitli. Yavrum buradan geç bakayım. Tamam.
Baba, baba.
Yere ne dökülmüş? Limonlu dondurma. Ay. Geçen öyle demiyordun. Yiyordun ama don şey limonları kızım. Bu ne?
Ben limon.
Bu neli dondurma?
Hmm.
Şuradaki.
Yeşil mi?
Mor. Şimdi biz nereye gidiyoruz acaba?
Çilekli.
Aa.
Ay ay ay.
O ne?
Dur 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 dur. Bir şey dedim.
Yusra şu havuza atlayayım mı? Atlayayım atlamayayım mı?
Sakın.
Ama var ya, nasıl yenir bunlar be?
Ya ben dün kekli sarı
Bir şey çıktı alttan.
Ya.
Allah'ım oyuna bak, karnımızı acıktırdı.
Baba.
Söyle bir tanem.
Ya ben dün şey yedim ya.
Ne?
E, limonlu küçük kekten yedim ya.
Au evet.
Midemi bulandırdı.
Neden? Beğenmedin mi?
Dün midem bulandı ıı, dedim.
Beğenmedim mi yoksa? Çok mu limonluydu? Bunlar ne böyle? Yere bir şey çekmişler.
Dayanamadım, güzeldi ama iğrenç.
Yusra tek başına mı yedin kızım o keki? Bana neden vermedin? Alındı mı? Bu ne atıyor burada?
Çünkü tadı kötü olduğu için.
Dondurma dondurma yapıyorlar. Onun buharı çıkıyor herhalde buradan. Şunu al bakayım. Checkpoint.
Hayır, dondurmanın pisliği çıkıyor.
Anam yandık ya.
Dondurmanın tozu çıkıyor.
Kızım ne tuzu ya? Dondurmanın tuzu mu var kızım?
Toz, toz, toz.
Tost. Dondurmanın tostu mu olur kızım ya? Waffle mı diyorsun?
Toz.
<laughs>
Toz. Yerlerde toz oluyor ya, toz.
Ha toz. Pardon ben tuz anladım ya.
Hem de toz.
Allah. O ne? No. Hayır. Dondurmacının ağzına mı girdik? Yanlış mı gördüm? Bunun içi var ya dondurma doludur. Allah. O adamın karnına bak. <laughs>
Kurabiye, iki katlı kurabiye.
Hüsra hamburger yemiş. Bir bütün dondurma atmış, çiğnememiş. Şu hamburgerlerden ufak ufak ısırık atmış, sonra lüp lüp mideyi indir.
Bakayım dondurma.
<laughs> Adamın mideye bak ya. Alt üst olmuş. Mideyi bozmuş bu arkadaşlar.
Her birine değişik mi oluyor?
Ve Allah'ım ya Rabbim yandık gene. Hüsra bu mideyi bozmuş kızım, anladın mı? Midesi bitmiş bunu. Ha şöyle. Ya midenin alt midenin alt üst olması olayı bu arkadaşlar yani, anlatabildim mi? Ne bulduysa atmış ağzına, bir de çiğnemeden yutmuş.
Baba dur ya, radyo mu yutmuş bu?
Kızım radyoda yutmuş, arkada müzik düp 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 çalıyor. Çık canım şuradan. Aha, hop, buradan devam et.
Bak bak bip bip bip.
Bu ne?
<laughs>
Ne? <laughs> Nereden? Allah, omurilikten yukarı doğru çıkıyoruz. Sabasma kız. Kızım na düşeriz bir tanem, yapma şimdi, öleceğiz ya. Bu ne? Bu çocuğu da mı yutmuş yoksa? Amira.
Dur öyle.
Aa buradan şimdi Allah. Allah.
Solucan yemiş bu.
Amanın amanın nerelere gittik?
Bu solucan yemiş.
Kızım bu sosis bütün... Hayır orası bağırsaktı. Buradan nereye? Bağırsaktı kızım. Neye bakıyorsun öyle? Bağırsak olamaz mı? Herkesin bağırsağı vardır. Sindiriyorsun orada.
Papikinden mi çıktı? <laughs>
Bu ne? Adamı ağzın... Ama bir dakika, biz bunun ağzından çıktık.
Hayır. Papikinden çıktı.
Ha şuradan. Bir dakika, bu ne? Salyaları mı? Hayır, dondurmanın ham maddesi ne bu?
Böyle bir de gördün mü sen? Böyle bir de gördüm.
Aa, bitirdik. Yusruş bitirdik kızım. Şurada ne varmış? Gireyim mi şuna? Dişçiyi oynadık. Bu ne? Okuldan kaçış. Aynen. Sonra bunu oynayalım mı?
Olur, oynayalım oynayalım.
Okuldan kaçış bu. Bakayım nasıl bir şeymiş. Korkunç öğretmen falan yok mu bunda acaba? Hı?
Niye?
Nereye gidiyor bu? Vay! Hüsro! Zombilerin bastığı okuldan kaçış bu.
Baba ben gideyim mi?
Ne?
Korkuyorum, ben gideyim mi?
Oynamıyorum o zaman.
Ben gideyim, ben korktum çünkü.
Tamam, burada bırakalım. Tamam, oynamıyorum o zaman.
Hala gideyim.
Nereye gidiyorsun kızım?
<laughs>
Kızım nereye gidiyorsun? <laughs> Şaşırttın beni. Bundan korktun mu? Bunlardan. Şaka yapıyorsun ya. Espri yapıyorsun.
Evet. Arkadaşlar oyunumuza sonuna gel.
Hangi oyunun?
Ee,
Korkunç dondurmacı.
dondurmacı ol.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için
Ee, ben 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 ben
neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hadi bakayım.